Merhaba Gerçek Fragman TV izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Akın Akınözü ve ünlü sinema oyuncusu Kadir İnanır akraba çıktı. Hercai'nin yakışıklı oyuncusu Miran karakterine hayat veren Akın Akınözü ve sinema tarihinin duayen ismi Kadir İnanır akraba çıktı. Evet, Akın Akınözü'nün çok uzaktan akrabası olan Kadir İnanır ilk kez bizim sayemizde sizler de öğrenmiş oldunuz. Akın Akınözü'nün anne tarafından 3. kuşaktan Kadir İnanır'a akraba olduğu ortaya çıktı. Zaten Akın Akınözü'nün de Kadir İnanır'a benzeyen bakış tarzı ve duruşuyla da oyunculuğa adım attığı görünüyor. Ve böylelikle de Akın Akınözü ile Kadir İnanır'ın akraba olması herkesi de şok etti. Ancak bu güzel haber de bütün hayranlarını da sevindirdi. Çünkü yakışıklı oyuncu Miran ve duayen sinema oyuncusu Kadir İnanır'ın akraba olması herkesi sevindirdi. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.